Arkadaşlar hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine çok güzel aksiyonlu demeyeyim, niye aksiyon dedim? Nazar değil, neyse. <laughs> Bugün gerçekten muhteşem, sabahın köründe yapıyorum. Saat zaten orada var. Gerçi sabahın körü olmamış. Şu an öğlene doğru yaklaşıyoruz. Sanırım ben yanlış hatırlıyorum. Nisan canlı derse girdiği için erken kalkıyor. Ben de onunla birlikte kalkıyorum. Ona yardımcı oluyorum. Dedim ki sabah sabah bari böyle bir video çekeyim. O cebime parlak parlak. <laughs> Şimdi sizlerle birlikte Ceren, ay annem hastaneye gittiği için orada hani böyle uçan balonlar vardı ya, hava şişirip böyle şekil şekil. Annem de Ceren'e lollu almış. Ceren, tabii bu patladı yani. Birkaç gün sonra böyle havası sönüyor biliyorsunuz böyle balonları. Aslında boş yani. on lira para veriyorsun. üç gün sonra havası sönüyor. Neyse. E, vermiş yani hatıra olsun diye. Sonra Ceren bunun havası sönünce çok üzüldü. Ben de dedim ki bunun içine e, ben elyaf doldurup yastık yatıp yapabilirim yani. Evet, bugün elyaflarla tozlu <laughs> yastık yapacağız. Boğazıma da. Bir de şunu. Heh. Şimdi burada gördüğünüz gibi lol bebeğimiz burada. Şurasına ben bacak tarafına doldurdum, kesip şu tarafına. Şimdi arkadaşlar e, zaten işlemi aynı şekilde kafaya da yapacağız. O yüzden sıkıntı yapmayın. Yanımızda da bir ip olması lazım. Bu ipi makasla keseceğiz. Çünkü orayı bağlayacağız. Yani çıkmaması için. Heh, kestik. Şimdi bu iple burayı, şu ucunu bağlayacağım arkadaşlar. Bağladıktan sonra sıkı bağlamayı tercih edin. Çünkü çıkmaz. O zaman bağla. Ceren de üzüldüğü için yani ben bunu çekmeye karar verdim. Şimdi bağladım ucunu. Gördüğünüz gibi sıkı bağladım çıkmaması için. Şimdi kalan ipi de dolayacağım böyle. Ve keseceğim. Bir dakika. Şimdi keseyim. Çünkü fazlalığı keselim. Daha iyi. Daha şık. Siz de böyle yapabilirsiniz yani. Çok güzel bir yastık olur. Atıyorum köpek balıklı aldınız. Yastık köpek balıklı yastık yaparsınız. Ne bileyim. Evet, altı gördüğünüz gibi oldu. Şişkin oldu yani. Yumuşacık. Şimdi kafa tarafına yapacağız. Ha, ben lolleri hiç sevmem. Yani bebeksi geliyor bana. Ama Ceren seviyor küçük olduğu için yani tabii ki. O daha çok küçük. Sevebilir. Şimdi şurada bir yer var. Orayı da şöyle keseceğiz. Oradan da yine kafasına elyaf dolduracağız. Şimdi bismillah. Birazcık fazla büyük keseyim değil mi? Aynen. Hadi bakalım. İnşallah kötü yapmayız. Kötü yapacağımızı zannetmiyorum ama işe yarasa iyi olur.
Siz de yapabilirsiniz yani. Evet, bunu da kestik. Şurası. Gördüğünüz gibi şöyle bir boş kol. Şimdi bunun içine de elyaf dolduracağım. O zaman doldurmaya geçelim. Arkadaşlar doldurmaya geçiyorum. Gerçekten fazla fazla elyafları koyuyorum. Yalnız birazcık fazla yırtıldı. Bu naylon olduğu için hemen anında yırtılıyor. O yüzden dikkat edin ki sizinkisi de böyle yırtılmasın. Ama sıkıntı yok. Sonuçta bağlayacağız. Bir şey olmaz. İp dolandı. Tamam, ortama da geldi ya. Allah Allah. Ne kadar sinir bozucu bir şeysin sen. Aa, ne kadar gıcık bir şeysin. Ay, elyafın inşallah hepsi bitmez. Ya bak şu ipi alır mısınız ya? Arkadaşlar siz de böyle arkadaşınıza sürpriz yapabilirsiniz ya da ne bileyim kardeşinize. Arkadaşlar bu tarafı da gördüğünüz gibi kocaman bir şekilde dolu. Şimdi burayı da iple bağlayayım. Bayağıdır da video çekemiyordum gerçekten. Sorunlu olabilir, sorunlu oluyordu yani tabletim sorun yaratıyordu ama geçti sonunda. Habire kapanıyordu video anında, bir şeyler oluyordu. Sinir bozucu bir şeyler oluyordu yani. Ama hayret bugün olmadı. Şansıma. Arkadaşlar bu bana biraz şey geldi, küçük geldi. Bunun içine biraz daha elyaf dolduralım, tam olsun. Yani şuraları da dolduralım. <laughs> Hemen dolduruyoruz. Bu arada videomu da beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yani bu kadar zahmet uğraşıyorum. Size de böyle bir bilgi veriyorum. Yani kimin aklına gelirdi balondan yapmak? <laughs> Kusura bakmayın. Toz çok fazla.
Wow.
Ceren de uyanmış. Gördü beni. Keşke uyanmasaydı. Bir dakika Ceren, şunu şimdi kes.
O ne? Benim lol bebeğim.
Çek, evet. Sana sürpriz yapıyorum. Şimdi ne yaptığımızı belki anlamamışsınız. Sus ama neyse. Ee, şimdi şuradan doğru biraz büyük keseyim ki ipi. Çünkü kalıbı da büyük. Yani şekli de büyük. Ama sonunda bununla yumuşacık bir şekilde yatabilirsiniz. <laughs> O zaman bağlayalım. Arkadaşlar evet, şimdi fazla gelen ipi de keselim.
Bırakıyorum.
Dur dur bir dakika. Arkadaşlar sonunda bitti. Gördüğünüz gibi yastığımız kocaman lol bebekli yastık.
Ay oğlum.
Arkadaşlar sonunda videom bitti. Gerçekten böyle bir yastık oldu. Gayet güzel oldu. Yani böyle geceleri sarılıp yatabilirsiniz. Yani ben yatmam da Ceren'in tabii ki. Ee, bunu da yaptık. Yine güzel bir videonun sonuna geldik. Bugün gerçekten birazcık benim için yorucu bir gün oldu. Ama olsun, gayet eğlendim. Özellikle elyafların burnuma ve gözüme <laughs> kaçması kesinlikle kötüydü. Neyse, videomu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bunu da artık Ceren'e verelim. Yalnız ben biraz sakarlık yaptım. Burası şu kadarcık kesmiştim. Yani yaklaşık şu kadar. Bu kadar oldu. Bir anda büyüdü. O yüzden böyle bayağı burası şey oldu. Ama siz sakarlık yapmadan yaparsanız daha rahat olur. Hatta ben şu fazlalığı da Kesin ki kötü durmasın. Heh, kestik. Tamam. Ceroş. Artık yastığı.
Ya.
Sarıl gel bakayım. Ah, sıkma tamam sıkma. Arkadaşlar bu arada bu yastıklar e, eğer bir anda kopmasın diyorsanız da üstüne falan atlamayın ki daha rahat olsun. Gerçekten böyle uyuyalım artık. Neyse hoşçakalın. Görüşmek üzere. Abone olun.